Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Ayrıca hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Fenerbahçe tutkunları, sarı lacivert fırtınası estiren gelişmelerle yeniden karşınızdayız. Transfer döneminin ateşi yanıyor, dedikodular havada uçuşuyor. Fenerbahçe cephesi ise adeta şampiyonluğa koşan bir ordu gibi Portekiz kampında geceli gündüzlü ter döküyor. İddiaya doymayan kadro, taraftarına her gün heyecanı adeta doz doz enjekte ediyor. Günün bombası ise Hakan Çalhanoğlu cephesinde patladı. Başkan Ali Koç, Türk futbolunun maestrosu Hakan'ı bizzat aradı. Uzun süren görüşmeler sonunda o çok beklenen olumlu geri dönüşü aldı. Şimdilerde Fenerbahçe, Inter'in kapısında 20 milyon euroluk dev bir teklif dosyasıyla sırada, gözler kulüp binasında. Mourinho, Hakan'ın ismini kadrosunda altın harflerle yazmak istiyor, haftalarca sürecek heyecanın fitili ateşlendi. Sarı lacivertli taraftarlar ekran başında, sosyal medya adeta kaynıyor. Ama bomba haberler bununla da bitmiyor. Orta sahanın dinamosu İsmail Yüksek'in adı şimdi hem İtalya hem Ukrayna'da kulaktan kulağa fısıldanıyor. Udinese ve Arda Turan'ın komutasındaki Shakhtar Donetsk, genç yıldızımızı transfer listesine aldı. Resmi teklifler havada uçuşuyor. Mourinho'nun sistemine uyum arayışa giren İsmail için Avrupa'dan gelen bu ilgi, Fenerbahçe'nin gücüne güç katıyor. Büyük takım, büyük kaptan ister. Fenerbahçe'de bayrağı artık milli yıldız İrfan Can Kahveci devralıyor. Sahaya kaptan pazubandı ile çıktı. Liderliğiyle hem teknik heyeti hem de taraftarı mest etti. Dzeko ve Tadic'in ardından yeni dönemin kaptanı İrfan, takım arkadaşlarının en büyük yol göstericisi olacak. Transferin diğer cephesinde ise ayrılığa yakın iki yıldız var. Kalemizde devleşen Livakovic'e Milan kancası taktı. İtalya'dan gelen bu teklif gündemi sarsarken, stoper Diego Carlos ise Premier Lig devleriyle temas halinde. Fenerbahçe, iskelet kadroda değişikliklere gitmeye hazırlanıyor. Şimdi durun ve nefesinizi tutun. Çünkü asıl şampiyonluk haberi geliyor. Sarı Kanarya, Portekiz'deki kampta avını seçmiş durumda. Hedefte ise sadece Hakan yok. Marco Asensio'dan Milan Skriniar'a kadar Avrupa devlerinin peşindeki yıldızlarla masaya oturuldu. Başkan Ali Koç öyle bir liste hazırladı ki, taraftarın uyuyası yok. Alman basınından sızan haberlerde adı sıklıkla geçen bir başka yıldız ise, Stuttgart'ın 1.90'lık fırtınası Silas. Hem hızı hem gücüyle tanınan, driplingleriyle rakiplerini perişan eden Silas için Fenerbahçe, transfer atağına kalktı. Stuttgart da 8 milyon euro bonservisle kapıyı açtı. Fenerbahçe yönetimi ise bu transferde ince eleyip sık dokuyor. Çünkü Mourinho'nun kuracağı orduya en iyi askerleri katmak niyetinde. Siz de bu heyecanı kaçırmak, transfer fırtınasını anbean izlemek istemiyorsanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Her yeni haberde bir başka sarı lacivert yıldız parlar. Her gün Fenerbahçe taraftarıyla yeni hikayeler yazılır. Bu sezona damga vuracak Fenerbahçe'den gözlerinizi ayırmayın, şampiyonluk yolu işte böyle destanlarla başlar. 2025 yazında, futbolun kader rüzgarları bir kez daha Silas'ın etrafında esmeye başladı. O talihsiz ayak bileği sakatlığını yavaş yavaş geride bırakırken, gözler yaz kampında üstündeydi. Fiziksel olarak güçlenip yeniden sahalara dönmeye hazırlanırken, Stuttgart cephesinden sızan bilgilere göre iyi bir teklif gelirse transfere onay verilir dendi. Futbol dünyasının nabzı bir anda hızlandı. İşte tam o anda, Fenerbahçe'nin radarında parlayan bir yıldız gibi belirdi Silas. Jose Mourinho'nun sihirli dokunuşunu yeni sezona taşımak isteyen Sarı Lacivertliler, kadrosunda taze bir dinamizm, patlayıcı bir kuvvet ve adeta yıldırım gibi koşan bir kanat oyuncusu arıyordu. Rashford ve Sancho gibi dünya devleriyle flörtler sonuçsuz kalınca, gözler şimdi akıllı, hızlı ve çok yönlü Silas'a çevrildi. Hem maliyet etkin hem de saha içinde yıkıcı olabilecek bu transfer için Fenerbahçe yönetimi pazarlık masasındaki kozlarını oynamaya başladı. Stuttgart'ın 8 milyon euroluk bonservis beklentisini kırmak için 5-6 milyon euro teklif edilirken, işin içine bonuslar ve sonraki satıştan pay gibi detaylar da eklendi. Ama işin içine başka bir ateş daha girdi. Ezeli rakip Beşiktaş. Siyah beyazlılar da Silas'ın peşinde ve iki dev kulüp arasında harlanan bu transfer savaşı, bonservis fiyatını iyice kızıştırabilir. Tüm bu rekabetin ortasında Silas, bir yandan Stuttgart'ta kalmak istediğini ima ediyor. Ama diğer yandan Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi sahnesiyle, Mourinho'nun çarpıcı liderliğiyle İstanbul'a göz kırpıyor. Fenerbahçe, tarihi bir hamleye hazırlanıyor. Silas, Kadıköy çimlerinde bir rüzgar gibi esmeye hazırsa, tribünlerden yükselecek alkış şimdiden kulaklarda çınlıyor. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Ayrıca, hangi şehirden